Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on sekiz kırk yediyi gösteriyor. <clears throat> Müthiş bir pazartesi akşamı mı bugün? Evet. Pazartesileri sevmeyen arkadaşlar var mı hala aramızda? Aşalım artık şu pazan, pazan daha söyleyemiyoruz adını. Pazartesi sendromunu aşın dostlar ya. Ne güzel yaşıyoruz işte. Daha ne istiyorsunuz kardeşim? İşiniz var, gücünüz var. Bir de işe gidiyoruz diye isyan ediyorsunuz ya. Alıyorsunuz bir sürü on yedi bin lira asgari <laughs> on yedi bin lira mıydı? Asgari ücret alıyoruz. Daha neyini şey yapmıyoruz ya. Şaka tabii ki. Umarım daha çok, daha çok, çok çok kazanırız dostlar. Çalışmak lazım. Bir şeyler yapmak lazım. İkinci işi yapacaksın, üçüncü işi yapacaksın. Tamam, sistem böyle ama ağlamakla da bir şey olmuyor. Bir şeyler yapmak lazım kardeşim. Dediğimiz noktada hemen ne diyoruz? Stepn'de <laughs> konuyu buraya nasıl bağlıyormuş? Ee, pasif gelir yöntemlerinden bahsedeceğiz size. İlk defa izleyen arkadaşlar için şöyle bir kısa uygulamalarımızı tanıtıverelim. Cebimdeki diğer telefona da bakıyorum. Bir sıkıntı var mı? Evet, yok. Şimdi dostlar, Stepn uygulaması bir hareket et kazan uygulaması. Ayakkabı aldık. Ana bir ayakkabımız var güçlü olan, bir de basit ayakkabılarımız var. Ee, da onları sadece enerjisini kullanıyoruz. Bize enerji veriyor diğer ayakkabılar. Ana ayakkabımıza soketler falan takıyoruz. Güçlendiriyoruz. Bayağı güzel bir hikaye yani. Hiç bilmeyen için kulağa hoş geliyordur bence. Biz bu hayvanın üçüncü yıl doğumu, doğum gününü kutluyoruz şu an. Daha çocukluğundan beri yanındayız dostlar. Bu Stepn'in üçüncü yıl dönümü dolayısıyla yaptığı her sene E- Eylül ayında September var ya, Steptember diye bir etkinlikler yapar bu. Şimdi de yine onun etkinlik zamanı başladı. Onun videosunu yaptım. Nereden izleyeceksiniz? YouTube'dan da, Telegram ve Twitter'dan da paylaşıyorum genelde böyle video attığım zaman. Ee, Telegram'dan takip ederseniz direkt önünüze düşer zaten. Steptember etkinliklerinden bahsettik. Ne varmış bu etkinliklerde? Telegram grubumuzu da gösterdik bu arada. Aşağıda açıklamalarda linki var. Oradan katılabilirsiniz dostlar. Ne yapıyormuş? üç, e, birinci görev beş tane gem yükseltme işlemi yap diyor. Aslında burada bir ödül yok. Zaten başarılıysa ödülünü bir üst seviye taşı alıyorsun. Başarısızsa taşlar gitti. Burada bu step number'la ilgili bir ödül yok. Ama az sonra diyecek ki dört tane görev verdim sana diyecek. Bu dört görevi de yaparsan bir de çekilişe katılıyorsun diyor. İkinci görev neydi? Mintleme görevi miydi? İki ayakkabı mintleyeceksin ve step number e, skin diyorlar ona. Temalı diyelim biz ona, görüntülü. Ayakkabı verecek, görünümlü. Üçüncüsü neydi? Ayakkabı birleştirme. beş tane ayakkabıyı birleştiriyorsun. E, dördüncüsü neydi ya? Aslında bu dördüncüsüydü de aradakilerin birisini kaçırdık. Neyse dostlar, hatırlayamadık. Yaşlılık işte. Siz o videoyu bir izleyin. dört tane görev var. E, dördünü de yaparsan bir de yüz bin G M T'lik çekilişe katılıyorsun. Ama yüz bin G M T'yi de ödülleri bölmüş tabii ki. beş bin veriyor, yüz veriyor, bilmem ne veriyor falan. Onları anlattık videoda. Ee, bir bakın, yapabilirseniz yapın yani. Siz bilirsiniz artık.
O ayakkabı birleştirme ve e, mint olayının ödülü zaten ayakkabıyı mintlediğin zaman yüzde yüz garanti bir şekilde sana e, üçüncü doğum günü kapsamında öyle o temalı bir ayakkabı veriyor. Artık onu ayakkabıya mum mu diker üç tane, üç mü yazar arkasında bilmiyorum. Bir şeyler olacak. Daha pahalı gider gitmez onları bilmiyorum kardeşim. Onlara siz bakarsınız. Benim zaten mintlemek ya da birleştirme yapmayı düşünmüyorum. Gem upgrade yapmamın da çok bir anlamı yok ama hani yeşillik olsun diye yapabiliriz belki. Diğeri neydi harbiden ya? beş ayakkabı birleştirme, mintleme, beş tane şey yapma, upgrade yapma. Diğerini unuttum ama videoda var, videoya bakabilirsiniz. Neyse, başka bir şey var mı Stepn'de? Çok fazla bir değişiklik yok. G S T kazanmaya devam ediyoruz. G S T'nin, G M T'nin fiyatına zaten videonun sonunda bakıyoruz. Şöyle biraz kuytu bir yöne doğru geçeyim. O zaman bunu arkaya doğru atalım. bir saat on beş dakika yürüyüşümüz var. Ne güzel. SuperWalk. Bu da yine bir hareket et kazan uygulaması. Daha basit. Aslında birçok detay var ama Stepn'e göre mesela ayakkabı seçimi çok basit. Giriyorsun. Zaten puanlar aşağı yukarı aynı. Bütçenin yettiği ayakkabıyı alıyorsun. Bu kadar basit. Ee, kutular düşürme var. Ayakkabı seviyesi yükseltme var. Mintleme var. Ayakkabı yakma var. Bir sürü hikayesi var dostlar. Bunları hepsini videosunu yaptık, kanalda mevcut. Bakabilirsiniz. SuperWalk demişken bir çekiliş başlattık. Ne zaman? Dün. Ne veriyoruz? Ayakkabı veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Şey gibi oldu bu. Çekilişle veriyoruz. Nerede bu çekiliş? Twitter'dan aşağıda açıklamada link var dostlar. Takip ederseniz çekilişleri falan görürsünüz. Çok kolay. Superwalk'u indirmek birinci şart. Kodumuzu girin. P yetmiş üç O iki D E kodunu girdin. Herhangi bir yatırım yapmadan da bu çekilişe katılabiliyorsun. Zaten bizim böyle aktif çekilişlere katılan yirmi yirmi beş tane takipçimiz var. Hep aynı kişilere ödüller çıkıp çıkıp duruyor. Yapacak bir şey yok. Çekiliş yapıyoruz. Kime çıkarsa ona gönderiyoruz. O yüzden kazanma şansınız yüksek. Tamam. Cüzdan adresiniz var Superwalk'ta. Onu yapıştırıyorsunuz. üç kişiyi etiketliyorsunuz. Beğenip retweet ediyorsunuz. Bu kadar. Telegram grubuna katılıyorsunuz. O kadar. Zaten indirince kodumuzu da girmiş olursunuz. Superwalk'ta kodu girdikten sonra burada katılan arkadaşlarımızı görüyoruz. Bir isimlerini söyleyelim mi ya? Söyleyelim hadi bakalım. Aydın Yıldız var. İlhami Dinç. Bu arkadaşımızın ismi Jolie bilmem ne X'ler tabi Beyond falan diye gidiyor sonsuza doğru. Aydın Yıldız, Barışcan, Coşar Kurtuluş, Kaan Vuran, SuperWalk, Berat Çilingir, Ramal. Herkese bol şanslar dileyeceğiz. Bir yerden başlamışız söylemeye. Videosu da var. Konuyu bilmeyenler için cüzdan adresi nasıl alınır falan filan. Bu videoyu izlersiniz. Twitter'dan da çekilişe katılın. Alın size bedava ayakkabı kazanma şansı. dokuz on dolar civarı gidiyor ayakkabılar.
Ne diyordum ben ya? Bak yine önemli bir şey söyleyecektim, unuttum. Ha, Superwalk'a geldin, yenisin. Veya yeni bir hesap açtın. Eskiden de gelenler yeni bir hesapla devam edebilir. Hesabı açtın, kodumuzu girdin. Ayakkabı alırsan marketten bir tane ve sonrasındaki basit görevleri yaptıkça, mesela ayakkabı alınca bir ödülü hak ediyorsun. Ayakkabı alıp bir gün yürüyünce bir ödül hak ediyorsun. Sonrasında üç tane ayakkabı alırsan bir ödül hak ediyorsun. üç gün daha yürürsen bir ödül daha hak ediyorsun. Ayakkabı seviyesi yükseltirsen ödül hak ediyorsun falan filan. Neyse, o yarışmamın, benim çekilişimin bunlar şartı değil ama ayakkabı almayı düşünen varsa e, böyle faydaları var yani, oyun içi ödüller de veriyor. Başka Superwalk'ta sanki söyleyeceğim başka bir şeyler daha var gibiydi. Yaşlandık be dostlar, artık hatırlamıyorum hiçbir şeyi. Gerçi ben gençken de hiçbir şey hatırlamıyordum da. Değişen bir şey yok. Neyse. Aklımıza gelirse söyleriz ya. Bunu da attım arkaya. İnternetimiz açıkken hazır şu N F Prompt sitesi var dostlar. Videosunu yaptım kanalda. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bir yapay zeka kullanarak metinden görsele e, dönüşüm yapıyor. Sen yazıyorsun mesela uçan eşek yazıyorsun. İşte arkasında ay gözüküyor, eşek uçuyor falan, böyle betimleme yapıyorsun. Onu böyle görselini oluşturuyor ve onu N F T'ye dönüştürüyorsun. Satabiliyorsun. Markette listeleyebiliyorsun falan. Ee, bazen böyle çeşitli kampanyalar yapıyor. Mesela şu kampanyası açıkmış. dokuz ile on dokuz arası. Burada çeşitli ödüller verdiği etkinlikler yapıyor. Bunlara katılabiliriz. Ve bu sitemizde airdrop verilmesi bekleniyor. Ve airdrop verecekken de şartları işte bu söylediğim şeyler. Her gün mesela check-in yapmak. Şurada kazanma seçenekleri de mevcut. Her gün check-in yap diyor. Sana puanlar veriyor. Başka Twitter'dan takip et diyor. İşte ne bileyim, e, arkadaşını davet et diyor. Az önce bahsettiğim e, mintleme yap diyor yani. N F T oluştur diyor. Bir sürü gördüğünüz gibi Discord'a girdir. Mesela Twitter'dan takip et. Biz bunun ödülünü niye almamışız? Bak beş tane aldık. Gördünüz mü? Böyle böyle bak, benim burada cüzdanımda puanlarım birikiyor, on beş oldu. Şimdi ben bir N F T de oluşturacağım. iki tane harcıyorum. Şuradan create deyip az önceki on beş tane puanımdan ikisini harcayarak burada N F T oluşturuyorum. Mesela az önceki bahsettiğim görevlerden birisi de buydu. Onu yaptığım için bir daha ödül alıyorum falan. Hadi bu ödüller çok önemli değil diye düşünsek bile ileride airdrop yapmak için en azından yerimizi alıyoruz. Airdrop kazanmak için yerimizi alıyoruz. Aşağıda açıklamalarda linki var. Bütün söylediğim şeylerin. Superwalk'un kodu var. N F Prompt'un e, linki var. Az sonra Telegram'dan göstereceğim oyunların linkleri var. Stepn'in davet kodu paylaşıyoruz. Çok önemli değil. Stepn Go'da çok zaten yapacak bir şey yok. Direkt girebiliyorsunuz. Aktivasyon kodu istiyor ama o kodu şu an e, verme şansımız yok dışarıdan gelenlere. E, durumlar böyle. Videoların açıklama kısımlarında gerekli bütün kodlar, linkler var.
Tamam mı? Sen de çık ulan hayatımızdan dedikten sonra geldik. Neyimiz var? Catizen'de ne dedi? Catizen'in bugün bir duyurusu vardı. Ben sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şeylerden, Twitter'dan falan Türkçeleştirip atıyorum. O yüzden Twitter, Telegram'da e, önemli haberler karşınıza düşsün istiyorsanız takip ederseniz iyi olur sizin için. E, ne demiştik? Catizen'de şöyle bir açıklama vardı. İşte siz bakarsınız Twitter'dan. Ayın on sekizinde çekimler durdurulacak gibi bir şey de demiş. O yüzden siz videosunu yaptım dostlar. Yukarıda vardır. Ee, para çekme Catizen airdrop borsaya nasıl çekilir videomuz. Onu izleyin ve hemen yapın. Ne olur ne olmaz. Son gün çekemezsiniz, bir şeyler olur. Ayın on sekizinde bir duraklama olacak falan diyor. Bir şeyler diyor. Ee, ona dikkat edin. Borsaya çekin. Para kazan, internetten para kazandıran videolar olan bu videomuz ve buna benzer, yani bu videolarımızdan her gün yapıyoruz neredeyse. Bazen iki güne bir yapıyoruz falan. Bunun kapağını bir değiştirelim dedik. Hep aynı kapaklardı. Önceki kapak nasıldı? Şuydu. Para kazandıran uygulamalar. Yanında kullandığımız uygulamalar vardı. Şu biraz daha açık ve net oldu sanki. Direkt para kazan. Nasıl kazanacağız kardeşim? Bak aşağıda uygulamalar var. Onları anlatıyoruz demişiz gibi. Öyle yansıttık. Zaman zaman değiştireceğim bu kapakları ya. Çok her zaman aynı kapağı yapıyoruz, olmuyor. Stepn'in yüz bin G M T ödüllü etkinliğini anlattığımız videoda orada var yine. Catizen'i anlatmış olduk mu şimdi? Anlatmış olduk değil mi? Dur bakayım. Stepn'i durdurduk mu? Evet, durdur demişiz. Arkaya attık ya. Ee, Catizen'de artık yirmi Eylül büyük gün. Satacağız. Bakacağız fiyata göre. Belki satmayacağız. Belki ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Bakarız duruma göre. O anda bir karar vereceğiz artık. Ninja Squad. Catizen'e benzeyen bir oyun. Yine airdrop kazanmak için oynanan bir oyun. Yolun çok başında. Yolun başında bu tip uygulamalara girmek iyi olabiliyor. En azından konuyu biliyorsun. Nereden başladığını biliyorsun. Nasıl gittiğini biliyorsun. Ekibin hareketlerine bakabiliyorsun. Bunlara güveniyorsun ya da güvenmiyorsun falan. Duruma göre pozisyonunu almış oluyorsun. Bu oyun ama biraz daha güzel yani. Catizen gibi sıkıcı değil. Orada hiçbir şey yapmıyorduk. Sadece bilgisayarı açık tutuyorduk. Burada bir oyun mantığı var. Oyun oynuyorsun. Elemanları çalıştırıyorsun. Savaşa gönderiyorsun. Ganimetleri topluyorsun. Seviyeyi yükseltiyorsun falan. Bunda gelen sorulardan birisi, hocam açık kalması gerekiyor mu? Yani açık kalması bir şey ifade etmiyor dostlar. Çünkü oyun oynaman gerekiyor yani. Oduncuyu oduncuya göndereceksin. Şuradaki ekin biçmesi gerekenleri ekin biçmeye göndereceksin. Şuradaki. Tamam mı? Bunu açık tutarsan da bu bir şey yapmıyor yani. Ee, biraz çalışıyorlar sonra çıkıyorlar gördüğünüz gibi. Şuradan toplayıp elemanları savaşa göndereceksin. Bir savaş yapalım mı ya? Hadi bakalım canlı canlı bir savaş yapıverelim. Hem ilk defa izleyenler için bir şey olur. Böyle sesimiz de var.
Alırız herhalde bu abiyi. Uçan uzaylı bir abimiz var. Oyunda yükseldikçe, elemanlar seviyesini yükselttikçe liginiz, şeyinizin, birliğinizin artık very easy'den başlayıp easy, hard, normal, hard diye gidiyorsunuz. Very hard'ı birkaç kere denedim. Olmadı. Daha da güçlenmemiz lazım demek ki. O yüzden ben hard'da devam ediyorum. Şimdi bunu dövdük. Bakın şurada yüz bin altın aldık. bin puan aldık. Bir de şuradaki aksesuarı aldık. Onu da birazcık değinelim. Bu, bu oyunu hemen hızlı geçtik hep videolarda. Azıcık bundan bahsedelim. Şurada birliğime tıkladığım zaman hangisiydi o? Şu mu? Bakın sekize sekiz diyor. yirmi dörtte yirmi dört olan bir aksesuar verdi bize. Böyle böyle kendimizi güçlendirerek, e, ilerleyen günlerde very hard, çok zor olan bölüme geçebiliriz belki. Onun da puanları fark ediyor. Daha fazla veriyor falan. Evet, şurada elimizdeki odunlar ve yükseltmek için gerekli olan odunlar gözüküyor. Bu birliği yükseltiyoruz. Odun ve ekin hasadı istiyor. Ne diyelim ona? Yulaf mı diyelim işte, neyse. Sonrasında mesela savaşmadığınız zamanlarda adamlarınız yoruluyor zaten. Mesela savaştıkça yoruluyor veya çalıştırdıkça yoruluyor. Burada odun hasadı için ya da, e, ekin hasadı için bunları gönderin ki bu malzemeler bize lazım olacak. Yeni bir asker göndermek için bakın mesela benim on yedi tane askerim var şu an. Ama yirmi iki tane kapasitem var. En son şu elimdeki yulaflar bitmiş, gönderememişim. bir buçuk milyon şu an var. Bakın yetmiş beş bin tane harcıyormuş tek gönderim için. O yüzden elimde kalmamış herhalde, gönderememişim. Gönderelim beraber. Bakın bir seviye attı. Bir daha tıkladım. Bir tane daha bir attı. Bir tane daha tıkladım. iki attı. Bir attı. Bakın şu birin kafası yanmaya başladı. Benden çoğaltabilirsin diyor. Bak ikiler de aynı oldu. İkileri de birbirine çarptım. üç. Üçler de aynı. Çünkü aynısından bir tane daha var. Çarpıştıra çarpıştıra büyütüyorsun. Bakın attığım şey birden ikiye, ikiden üçe, üçten dörde gelmiş oldu. Şu oldu. Tamam mı? Elemanlar da tabii azalmış oldu. Böylelikle on sekiz eleman var. Böyle böyle ata ata elemanları birbirine çarpıştıra çarpıştıra yükseltiyoruz. Tamam. Yükseldikçe e, tabii gücümüz daha çok artıyor. Savaşlardaki yeteneğimiz artıyor. Böyle böyle ilerliyoruz. Tamam. Neyse fazla uzatmayayım. Bak bu dörtler de yine yanıyor. Şöyle çarpalım. Hazır açmışken. Beşler de yanıyor. Bir göstermiş olalım o zaman. Tamam, altıya kadar ilerlettik. Neyse şurada sıralamamızı görüyoruz. Biz kaçıncı sıradaymışız? yetmişinci sıradaymışız. Oo, bayağı ilerleyen kişiler var. Yani oyunda sürekli oynarsan ilerliyorsun. Çok öyle ekstrem bir numarası yok. Şurada günlük görevler, haftalık görevler var. Mesela günlük görevlerde ne varmış? on beş kere yarıştırmak, işte dört yarış kazanmak, iki tane ek-, ekipman şey yapmak, bir arkadaş çağırmak falan gibi. Haftalıkta neler varmış? Bir sürü burada görevler var işte, siz bir bakarsınız. Şuradakilerin hepsini yapmışım ben zaten. Şunların hepsini al diye, diyebiliyorum.
Altınları verdi bana. Şuradan haftalıkları da al diyeceğim ama bir şey almamışım zaten. Böyle böyle ilerliyoruz. Bakın şimdi şuraya tıkladığım zaman bizim altınlar, kazandıklarımız yukarı kasamıza geliyor. Tabii şu menüler daha çok yeni. Yavaş yavaş açılıyor. Bizim burada asıl amacımız oyun oynamak değil. Ama oyun da sarıyor gördüğünüz gibi. Bazen biraz zorlanıyorsun ve tam böyle başa baş kazanıyorsun. Bayağı heyecanlı oluyor. Asıl amacımız airdrop almak. Aynı Catizen'deki gibi. Ve erkenden girmiş olduk. Belki ileride beğenmeyiz, çıkarız. Ya da ne bileyim yatırım yapmayız. İsteyen devam eder falan, böyle bakacağız dostlar. Yerinizi almak istiyorsanız açıklamalarda link var, tıklıyorsun. Telegram'ın içinde açılıyor. Kurulum murulum istemiyor. Şu an bir para yatırma çekme falan yok. Yavaş yavaş oyun açılacak. Belki ileride şuradaki ne bileyim bot açılır, bir şeyler olur. Para yatırmak da gerekebilir. İsteyen yatırır, istemeyen çıkar. Ben beğendim ve listeme aldım bu oyunu. Hadi bakalım. Başka? Bunu da atalım gitsin. Attık gitti. SuperWalk diyor ki kardeşim enerjimiz bitti. yedi enerji otuz beş dakikada bitti. Güzel. Sen de çık ulan hayatımızdan diyoruz. Gene mi kaldık Stepn'e baş başa? Stepn Go'ya bakmadık ya kardeşim. Stepn Go genelde ikinci sırada, Stepn'den sonra değiniyorduk. Bugün araya karambole gitti. Hemen bakalım. Stepn'in kardeş uygulaması diyelim biz buna. Aynı ekip. Stepn'e benziyor zaten. Ufak tefek farklılıklarla yeni bir oyun olarak karşımıza geldi. Market fiyatları kaç para? Bugün biraz yoğundum. Pek bir şeylere bakamadım. Bak yine düşmüş. otuz bir binlere. Şu otuz bin bandı bir böyle psikolojik bir sınır gibi bir şey. otuzun altına bir inse tepe taklak gidecek gibi geliyor bana. yirmiye doğru gidebilir. Tamam, otuz bir bin olduğuna göre Stepn Go'da çok söyleyecek bir şey yok. İzliyorum ben sadece. Videolarını da yaptık. White paper listesini de yaptık. Ee, yeni gelen merak edenler varsa şöyle bir göz atsa videolarımıza. Kafasında sistem oturur. Ee, zor bir şey yok. Ayakkabı alıyorsun, yakıyorsun ve yürümeye başlıyorsun. Temeldeki önemli olanlar bunlar. Önemli olan ayakkabının şu an pahalı olması. O bütçeyi ayırıp ayırmamak bir risktir. Onu değerlendiriyoruz. Yeni giren arkadaşlarımız var, takipçilerimiz. Bana da yazıyorlar. Hayırlısı olur diyelim dostlar, ne diyelim. Şimdi otuz bir bin iki yüz doksan çarpı. Bugün kripto biraz düştü herhalde. Ha? otuz bir bin iki yüz doksan çarpı kaç paraymış bakalım. G M T sıfır on iki kırk. sıfır virgül on iki kırk. üç bin sekiz yüz. Dün baktığımızda kaçtı? dört bin küsürdü değil mi? Evet, durum bu. üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz doları bastırıp alabiliyorsun. Peki G G T'nin fiyatı ne oldu? Ona da bakalım.
altı kırk sekiz. Dün kaçtı? yedi civarıydı. Sonra biraz daha yükseldi. Sonra düşmüş. Ama bugün genel bir düşüş var. Liste kıpkırmızı bakın. Neyse, Stepngo'da durum bu dedik. Attık bu hayvanı da. Gelelim biz piyasalara bakıp, kriptoya bakıp, altına, dövize, borsaya bakıp olayı bitirelim. Şimdi Grant Super Walk'un tokeni doksan üç fiyatı. Walk yine Super Walk'un oyunda kazandığımız tokeni. Grant Market'te falan geçiyor. otuz dört iyi bir yerde yani. yüzde dört düşmesine rağmen hala otuzun üstünde. Benim kafamda yani Walk'la ilgili otuz kırk bandı var. otuzun altına düşerse düşmüş diye düşünüyorum. otuz ile kırk arasındaysa iyi diye düşünüyorum. Walk'ını geç. G M T on iki kırk biraz düşmüş. Kati yetmişlerde seksenlerdeydi herhalde, yetmişe doğru düşmüş. Ee, bu fiyat ayın yirmisine doğru daha da belki aşağı düşebilir, çıkabilir. Bakacağız, şu andan bir şey söylemek, e, yanlış olur. İzleyeceğiz ve ona göre bir karar vereceğiz. Ya satacağız bu Catizen'den kazan-, kazandığımız token, ya tutacağız, ya bir kısmını satacağız, maliyetimizi çıkardık zaten diyeceğiz. Ya herro ya merro diyeceğiz. Bir şeyler diyeceğiz işte, bakalım. G S T on iki yirmi dört. Yine G S T G M T oranı bir bölü ona gelmiş gibi gözüküyor. G G T az önce bahsettiğimiz süper, e, pardon, Stepngo'nun tokeni. Bakalım yani biraz daha düşse şöyle beşlere dörtlere doğru düşse herhalde risk edilebilir bir rakam. Yani benim gözümde. Adam isterse yüz bin dolar da risk edebilir. Ona bir şey diyemem ama, e, benim bütçeme göre oralar normal gibi gözüküyor. Solana hayvancığımız yüz otuz bir. Ethereum iki bin iki yüz seksen. Arbitrum sıfır elli. S H I B on üç on üç. Bitcoin elli yedi bin sekiz yüz. Daha dün altmış değil miydin kardeşim? Sen de bir karar ver. altmış üstü müsün, altı mısın ya? Bir altmışı geçemiyor, bir altmış dördü geçemiyor zaten. Neyse. Dogecoin doksan dokuz, B N B beş yüz otuzlarda. Sterlin kırk dört doksan beş, kırk beşe doğru gelmiş, biraz yükselmiş mi? Evet. Dolar yine aynı yerlerinde otuz dört civarı dolanıyor. Ee, borsada durum ne? Hisseler aşağı yukarı yüzde bir, yüzde iki oynamalar var. Çok ekstrem bir hareket yok. İstanbul borsası dokuz bin beş yüz yetmiş yediymiş. Altın neymiş? Altın iki bin beş yüz seksen bir. Altın her gördüğümde pozitif görüyorum. Böyle de bir sıkıntı var. Evet dostlar, yürüyüşümün yarısını tamamlamışım. Gördüğünüz gibi yedi nokta sekiz yürümüşüm. yedi nokta iki daha enerjim var. Ben yürümeye devam. Sizler de ne yapıyorsanız artık <laughs> yapmaya devam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.